Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun dünkü açıklamalarından biri de şuydu. E, belediyeler seçildikleri, e, belediye başkanları seçildikleri belediyelere hizmet etmek durumundalar. Onu oradan alalım, başka bir işe verelim, uğraşa verelim. Bu siyasetin temeline aykırıdır açıklamasında bulundu. Bunu nasıl değerlendirirsiniz İ B B Genel Başkanı olarak?
E, ben şöyle söyleyeyim, tabii ki e, televizyon ekranları üzerinden ya da mikrofonları üzerinden e, az önce söylediğim tutarlı duruşumun yanı sıra bir başka tutarlı duruşum da e, ekranlar üzerinden ya da televizyonlar üzerinden başta siyasi partimin genel başkanı veya diğer fertlerine mesaj yollamayı yanlış buluyorum. E, buralardan mesaj yollamak değil, karşı karşıya konuşmanın daha doğru ve daha tutarlı olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Efendim son olarak da siyaset daha fazla efor gerektiriyor artık Türkiye'de, spordan daha fazla efor gerektiriyor siyaset. E son olarak da aday mısınız diye soralım o zaman, çünkü herkes aday olabilir diye önünü açmıştı Genel Başkan.
<laughs> Evet. Yani şöyle, benim aday olduğum tek şey var. Ee, ülkemizde aynen İstanbul'da olduğu gibi büyük bir değişim. Teşekkür ederim.